Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Enes. Bildiğiniz üzere bir seri başlattım. 3 parmak jiroskop arkadaşlar. Bugün de gene o seriye devam edeceğiz. Ama bu sefer gene ambar yapacağız. Bir maç ambar atacağız. Ondan sonra eğlence parkında jiroskop alıştırması yapacağız arkadaşlar. O yüzden hemen videoya geçelim. Alışacağız yani şu ana kadar. Hiçbir sıkıntı yok yani. İlk şeye göre biraz değişme var. Şöyle bir şey yapıyorlar ya. Ha böyle.
First point for the red team.
İlk killimizi aldık. Bastır. Tabi adam gelmiyor. İkinci killimiz. Hastır lan, kaç kişi geliyor bunlar? Bayağı bir zor abi, bayağı. 3 killimiz. <clears throat> Astır. 24'e 23 yeniyoruz. Güzel. Oo, bayağı zor. Yani şu jiroskopla tutturmak çok zor. Jiroskopu kapatsam biraz oynayabilirim ama. Abi adam yalan, adam yemiyor. Hiç yemiyor. Bayağı zor. Haha. Şuna bakar mısın? Adamlar çevirdi. Bayağı.
Abi jiroskopa alışamamışım. Böyle kendim ekrandan böyle sürüklüyorum. Öyle sıkıntı oluyor işte. Doğru. Girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, sonradan buraya geldiğimizde tabii ki beni izleyenler büyük ihtimal daha da tanıyordur ondan. Böyle alıştırma yapabilirmişiz arkadaşlar. Canınız sıkıldı mı? Siz isterseniz videoyu ilerletin. Ben zaten buralara büyük ihtimal bakalım spreyimiz nasıl. Çok. Bir de 3x'e alalım. Şimdi de bir deneyelim yatarak. Hiçbir şey yok. Şimdi de böyle bir deneyelim. Ayaktayken. Bak çok sekiyor. Bayağı sekiyor. Ayarlamamız lazım. Bir de 3x'e çekip daha kötü yani. Yere yatarak ben genelde sprey atarım. O kadar da usta değilim. Şimdi de bunu 6x'e çekip ayakta deneyeceğiz. <laughs> Kör olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Çüş. Çok sekti. Bayağı sekti. Lan lan. Düzeltemedim. Şimdi 3x'e çekelim. Gördüğünüz gibi böyle. Bir de dikiz ateşle bir alakası var mı ona bakacağım. Ne ara düştü? Çık şuradan.
Oh no. Oh no. Oh no.
<laughs> Cüc. Bir dakika. Tekrar deneyeceğim. Bayağı bir sikiyor. Bir de normal jiroskopla denemeyeceğim şey. Aşağı doğru iteceğim. Bak abi. İlkten arkadaşlar sekmiyor. Ondan sonra alayına gidiyor. Anladınız mı? Şimdi hemen tekrar bir ambar moduna girip oradan devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu maça girdiğimizde girdiğimizde evet ha evet ha aynen. Bir de 4x'e deneseydik keşke ama neyse. Burada oluyor mu acaba, bir deneyeceğim ama. Evet. Oluyormuş. Bayağı iyi. Bir de şunu deneyeceğim. Arkadaşlar genelde TikTok videolarında görüyorum. Böyle uzatıyorlar, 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 uzatıyorlar. Fırlatıp gidiyor ama ben bir bozma. Abi ya çok değişik. Oy. Abi ben Erangel nasıl oynayacağım ya? Şu ana kadar bir el bile klasik girmedim arkadaşlar. Full aim kasmaya çalıştım. Ha bu ne yapıyor? Bir dakika. Aa, Groza. Hepsini arkadaşımdan aldım. O da pro gamer'mış nedir öyle tavsiye. Oha. Ya abi ileri gitmedi. Ben yandan vurdu sandım onu, yandan. Kurşun sesi. Ya yere yatma ya. Şerefsiz. Şerefsiz. Kulaklık takanlardan çok özür dilerim. Bir daha izlemez. Çok kötü. Bayağı bir kötü. Ya canı yok bak. Vallahi canı yok. Dürbün açmak da sıkıntı ya. Vallahi. Basılı tutar.
Spreyleri de alıştırmam gerekiyor. Oha lan nasıl ölmedim? Hastır. Ya orada da görmemişti beni valla. Bak. Bir kere pardon. Emir öyle diyeceğim de yok boşver. Şu hareketi sevdim ama. Aha, ölmez. Abi. Ya. Abi bazdılar ya abi, oynayamıyorum, şuna bakar mısın? Bir de bir kere bir şey jiroskopu kapatıp da deneyeceğim. Bir kere de böyle oynayalım. Yok, daha zor. Bir kere alışmışık. Her neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmamayı tercih ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Allah bu ikiydi. Dün biri attım arkadaşlar. İzlemek isteyenler kanalıma gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. Artık yarın tekrar video atabilirim. Belki atamam. Yarın sağ çıkar mıyız belli olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.